Merhaba ve kitapların izindeye hoş geldiniz. Bugün Hercule Poirot'un zekasıyla çözülen ve on altı yıl önce işlenmiş bir cinayeti aydınlatan unutulmaz bir Agatha Christie klasiğini konuşacağız. Beş Küçük Domuz. Bu bölümde cinayetin arka planını, tanıkları ve Poirot'un zekice çözüm yöntemlerini ele alacağız. Beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hazırsanız sizi gerçeğin peşine düşmeye davet ediyoruz. Hikayemiz, genç bir kadın olan Carla Lemarchant'ın dedektif Hercule Poirot'u ziyaret etmesiyle başlıyor. Carla, babası Amyas Crale'in on altı yıl önce baldıran zehriyle öldürülmesinden sonra, annesi Caroline Crale'in suçlu bulunarak hapse mahkum edildiği bir trajedinin çocuğu. Ancak Carla'nın elinde bir mektup var. Bu mektup, annesinin ölmeden önce kızına yazdığı bir veda mektubu. Caroline Crale, mektubunda masum olduğunu söylüyor. Carla, Poirot'a güveniyor ve ondan bu eski cinayeti çözmesini istiyor. Ancak Poirot, Carla'ya şu kritik soruyu yöneltiyor. Gerçek, annenizin suçsuz olduğunu kanıtlamazsa ne yapacaksınız? Carla'nın cevabı nettir. E gerçek ne olursa olsun bilmek istiyorum. Poirot, Carla'nın bu kararlılığından etkilenir ve bu eski davayı araştırmaya karar verir. Hercule Poirot işe, Amyas Crale'in öldüğü gün orada bulunan beş kilit tanığı inceleyerek başlar. on altı yıl önce olay sırasında Amyas'ın evinde bulunan bu kişiler, Caroline suçlu olduğuna dair şahitlik etmişlerdi. Ama Poirot, gerçeğin detaylarda gizli olduğunu bilir ve her bir tanığı dikkatle sorgular. Philip Blake, Amyas'ın en yakın arkadaşı. Fakat Caroline'a karşı açık bir düşmanlık besliyor. Poirot, Philip'in tanıklığında Caroline'a yönelik önyargının izlerini fark eder. Meredith Blake, Philip'in kardeşi. Sessiz ve kendi halinde bir kimyacı. Cinayette kullanılan baldıran otunu evde bulunduran kişidir. Ancak Poirot, Meredith'in olayları tam anlamadığını sezer. Elsa Greer, Amyas'ın metresi. Amyas'ın Caroline'ı boşayıp kendisiyle evlenmesini istemektedir. Elsa, Poirot'a karşı da kibirli ve meydan okuyan bir tavır sergiler. Poirot, Elsa'nın bu tavrında derin bir öfke ve kıskançlık olduğunu gözlemler. Cecilia Williams, Angela Carre'nin mürebbiyesi. Son derece soğukkanlı ve ciddi bir kadındır. Ancak Poirot, Cecilia'nın olay hakkında her şeyi açıklamadığını düşünmektedir. Angela Warren, Caroline üvey kız kardeşi.
Genç yaşta Caroline yanlışlıkla fırlattığı bir hokka nedeniyle yüzünde kalıcı bir yara izi vardır. Poirot, Angela'nın bu olayla ilgili hissettiklerini anlamaya çalışır. Poirot, bu beş kişinin olaylara kendi bakış açılarından yaklaştığını ve her birinin gerçeği tam olarak yansıtmadığını fark eder. Hercule Poirot, cinayetin yalnızca fiziksel delillerle değil, psikolojik analizlerle çözülebileceğine inanır. Amyas Crale'in kişiliğini analiz eder. Kendini işine adamış, sanatı için yaşayan, egoist ve başkalarının duygularını önemsemeyen bir adam. Elsa Greer ise Amyas'a karşı derin bir aşk ve kıskançlık beslemektedir. Bu iki tutkulu karakterin çatışması, Caroline Crale'i suçlu gösteren bir olay örgüsü yaratmıştır. Caroline, sessizliğiyle ve suçu üstlenmesiyle herkesi kendisinin suçlu olduğuna inandırmıştı. Ancak Poirot, Caroline bunu başka birini korumak için yaptığını anlamaya başlar. Özellikle kız kardeşi Angela'yı. Poirot, Caroline mahkemede yaptığı savunmayı ve olay yerine dair delilleri yeniden gözden geçirir. İşte öne çıkan detaylar. Zehir, baldıran otu cinayette kullanılan zehir, Meredith Blake'in evinde bulunuyordu. Caroline bu zehri çaldığını kabul etmişti. Ancak bunu intihar için yaptığını söylemişti. Parmak izleri. Bira şişesindeki parmak izleri yalnızca Amyas'a aitti. Bu durum, Caroline parmak izlerini sildiğini düşündürmüştü. Poirot ise bu durumun bir düzen olduğunu kanıtlar. Elsa'nın davranışları. Elsa'nın Amyas'la evlenme isteği ve Caroline'a karşı duyduğu nefret, onu cinayete motive eden faktörlerdir. Hercule Poirot, tüm delilleri ve tanık ifadelerini yeniden değerlendirerek şaşırtıcı bir sonuca ulaşır. Gerçek katil Elsa Greer'dir. Elsa, Amyas'ın kendisiyle evlenmeyeceğini anladığı anda onu zehirleyerek öldürmüştür. Ancak Caroline, Elsa'yı korumak için suçu üstlenmiştir. Asıl amacı, kız kardeşi Angela'nın bu olaydan etkilenmesini önlemektir. Poirot'un çözümlemesiyle Caroline Crale'in masumiyeti kanıtlanır. Carla Lemarchant, Hercule Poirot'un çalışmaları sayesinde annesinin masum olduğunu öğrenir. Gerçek, hem annesinin onurunu kurtarmış hem de Carla'ya huzur vermiştir.